Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ÖKTEN. Bugün sizlere Mimari Proje 3 dersinde yaptığım Arkeoloji Müzesi'ni anlatacağım.
Evet arkadaşlar, biz Deniz'e çok teşekkür ediyoruz bugün kanalımıza geldiği için. Hoş geldiniz diyoruz aynı zamanda Deniz'e.
Hoş bulduk. <laughs>
Deniz benimle dönem arkadaşım ve projesinde mesela bazen o benim projeme bakar, bazen ben onun projesine bakarız ve arada yardımlaşırız. O bana fikir verir, ben ona fikir veririm ve güzel de bir projesi var. Deniz'e de aslında biraz ısrar ettim ya gel işte <laughs> projeni bizle paylaş, o fikir ve düşüncelerini bize de aktar diye. İşte bugüne müsait oldu. Deniz bugün kendi projesinde yaptığı düşünceleri, fikirleri ve onun hakkındaki yaklaşımları bizimle paylaşacak.
Evet.
Öncelikle şöyle başlayalım isterseniz. Deniz, proje yerin nerede? Proje yerini nasıl seçtin? Ondan sonra konun nedir? Konunu nasıl seçtin olaraktan giriş yapalım istersen.
Evet. Öncelikle ben Mimari Proje 1'de restoran ve gastronomi okulu yapmıştım. 2'de yetimhane projesi yapmıştım. 3'te de bir farklılık olsun diye arkeoloji müzesi, hani bir müze tarzı bir şeyler denemek istedim. Sonra arkeoloji müzesinden yola çıktık. İşte dedik ki nerede yapabiliriz? Ne demek arkeoloji? Bunları araştırdık. Sonra İstanbul'daki arkeoloji müzesine gidip gördüm. Oralarda neler var? Hani sirkülasyon alanlarını araştırdım.
Yani sen önce konudan başladın.
Konudan başladım. Evet, yani birkaç projedir öyle gidiyorum. Hani konu bulup, yer bulup ona göre ilerlemek daha kolay, daha hani mantıklı geliyor bana göre.
Evet.
Sonra hani yerden de yola çıkabilirsiniz ama hani bu yolu da var. Daha sonra işte araştırırken 2013 kazılarında, Marmara kazılarında Yenikapı'nın orada bir kazı keşfedildiğini ve bunun bir kısmının Arkeoloji Müzesi'nin depolarında saklandığını fark ettik. Bu Yenikapı'nın oradaki kısımda bir kazı çukuru bırakılmış. Onun haricinde geri kalan Marmara yapıldığı için kapatılmış durumdaydı. Şu şekilde de alanda gösterebilirim. Burası,
Arkadaşlar burası çok da önemli bir yer. Yani Yenikapı Marmara metroya yakın da bir yer.
evet.
Yani Deniz aynı zamanda zorlu da bir bölgede çalışıyor. Çünkü burası arkeoloji sit alanı herhalde. Sit alanı, arkeoloji bölgesine giriyor herhalde.
Evet, yani sit alanı değil ama arkeoloji bölgesine giriyor. Bir kısmının üzerine kapatılmış.
Evet.
Hani tekrardan açılma ihtimali var.
Hı hı.
İşte tekrar kapatılma ihtimali var. Buna karşılık zaten projede de göreceğimiz üzere hani çok bir üzerine yapı kondurmadan üst örtüyle.
Yani hı hı. Yani fikir yaklaşım olarak aynı zamanda orada kalıntılar bulunmuş. İşte o bölgede değerlendirilmesini düşündü galiba Deniz başlangıç olarak.
Evet, yani buradaki çıkan şeyler nerede sergilenebilir diye düşündük.
Sergilemek. Yani halka kazandırmak gibi biraz daha.
Daha sonra evet, zaten orada bir kazı çukuru, bir boşluk bırakılmış. Orayı kullanmaya yönelik devam ettik. Şu şekilde gösterebilirim.
Güzel bir yer. Güzel bir konu. Tam yani yerinde bir konu bence burası.
Burası evet, Yenikapı Marmara çıkışının olduğu kısımda şöyle bir kazı çukuru bırakılmış dediğim kısım burası.
Evet. Ya fark ederseniz burayı çoğunuz görmüşsünüzdür bu bölgeden illa geçtiyseniz.
Evet.
O yan bölgede güzel bir boşluk var. Ve alan da güzel, müsait bir alan. Çünkü çok fazla insan sirkülasyonunun olduğu bir yer.
Aynen öyle. İşte biz de burada yola çıkarak öncelikle düşündüğüm şey hani boşluklara bir şeyler yapılıp yanındaki otoparka bir şeyler yapılıp kazı çukurunun üstü örtülebilir mi olarak gitmiştik. Daha sonra hocamızın, yani Gökhan Hoca'nın dediği üzere hani buraya bir çevresinde bir şey yapmaktansa hani burası tekrar yıkılabilir. Bu kazı çukurun üstünü örtüp içine havada bir şeyler kondurabilir miyiz? Bunun üzerine plan denemeleri yaptık. Onları göstereyim. Plan aşamaları hani ilk önce kenarlara, daha sonra hani içeri girme çıkmalarla devam etti. En sonunda da hani içinde platformlarla, duvarları olmadan birbirlerine geçişler, rampalarla geçişler sağlayarak bir proje aşamasına evrildi burası.
Yani süreç hafif strüktürle bölgeye küçük dokunuşlarla işte üstünü örtme, sergileme güzel.
Evet. Hani üstünü nasıl örtebiliriz?
Yani az çok yapın, yani Deniz'in yaklaşımını anlamaya başladık gibi.
Evet. Burada bu ikinci jürime götürdüğü paftaydı. Onu anlatmak istiyorum öncelikle. Yine içine bir sergileme mekanları oluşturup devam etmiştik ama rampalarla beraber üst örtüsünü bu sefer daha düz tutmuştuk. İç üstüne asılarak devam etmişti. Burada çok kalın aslında kolonlarla biz bunu taşımaya ilk önce düşündük. Nasıl taşıyacak çünkü bu kadar büyük kütleleri.
Büyük bir strüktür arkadaşlar bu yani.
Çok büyük bir kütleler. Sonra biz bunu işte proje aşamasında kütleler değil de bir platform, bir yüzey aslında, bir döşeme kalınlığı olarak bunları nasıl taşırız? Buna evrildikçe daha ince yapılar. Daha sonra Erdal hocamızın da dediği üzere işte buraları biraz daha yere yapıştırıp hani bunun üzerinde gezilebilecek aslında bir yerler belki de içerisini daha sade tutarak ilerleyebiliriz diye konuştuk. Bu fikir aşamaları evrildi.
Evet.
Daha sonra
Yani bu arkadaşlar aynı zamanda Deniz yarışma projesine katıldı herhalde.
evet, bunu bir yarışmaya gönderdim. Daha sonuçlar açıklanmadı. Hani onun paftalarından anlatıyorum şimdi.
Hı hı.
Daha sonra üst örtüsünü biraz daha eğimli, hani düz tutmuştuk ikinci jüride. Daha sonra bunu hani değiştirerek üzerinde daha rahat yürünebileceği şu şekilde üst örtüsünü gösterebilirim.
Aynı zamanda orada bir peyzaj düzenlemesi var galiba.
Evet, peyzaj düzenlemesi, yeşil alanlar bıraktım, yürüme yolları, bisiklet yolları bıraktım. Aynı zamanda burada Marmaray'ın çıkışının olduğu kısım bu kısımda.
Çok güzel.
Benim proje alanım burasıydı. Kazı çukurunu da kenarlarını düzelttik, törpüledik biraz daha.
Bakın kendi alanı biraz gizlenmiş sanki orada. Dikkat ederseniz orayı göster istersen.
Evet, hani <laughs> biraz daha üstten bakıldığında, Arbil Hoca'nın deyişiyle kuşların gördüğü bakımda biraz da hani yolları çevreyle bağlamaya çalıştım.
<laughs> Güzel.
Daha sonra planları anlatabilirim. Giriş kısmı bu kısım.
Buradan hani rampalarla işte Neolitik dönem gibi gibi böyle giderek, rampalar inerek, çıkarak içinde bir sirkülasyon alanı oluşturmaya hedefledim.
Yani aynı zamanda
Daha sonra bir alt kota iniyoruz. Burada kalıntıların olduğu kısımları da görüyoruz aslında gezerken.
kazıları mı görüyoruz orada?
Kazıları görüyoruz. Kazılardan bıraktıklarını görüyoruz aslında. Çünkü bazı kısımları Arkeoloji Müzesi'nde, İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde saklandığı için burada kalanlar bazı ufak tefek kalıntılar var.
Anladım.
Bunları görüyoruz gezerken.
Güzel.
Daha sonra geziyoruz yine inerek, çıkarak bir sirkülasyon alanıyla. En son burada merdiven, asansör, çekirdek kısımlarını koyarak yukarı çıkartmayı amaçladım. Kesitten de şu şekilde gösterebilirim. Üstündeki örtünün aslında bir ucundan kalkarak bir eğim vermek istedik ki yürürken, insanların gezerken daha rahat edebileceği hem önüne doğru hem de yanına doğru bir kalkma, ucundan tutmak, çekmek amacıyla bu şekilde gösterebilirim sirkülasyon alanları ve benim aslında üstündeki strüktür çok uğraştırıcı bir şeydi. Sürekli denedik.
Arkadaşlar Deniz'le biz kütüphanede ders çalışıyoruz. İşte bir bakıyorum Deniz SketchUp'tan böyle strüktürün açısını belirlemeye çalışıyor. Orada bayağı bir yoğun bir emek harcadı yani.
Evet, bir de SketchUp'ta da biraz yapmak bu zor bir işti.
Zor, evet, parametrik şeylere giriyor biraz.
İşte hani nasıl olabilir? Hani eğimini araştırdık, işte taşıyıcılığını araştırdık, aralarındaki metreleri araştırdık.
Evet, yani oraya.
Kaç metre olabilir? 4 metre mi? 5 metre mi?
Tabii aynı zamanda burada mühendislik de giriyor sanki.
Evet,
Çünkü orada çelik yapı yapıyorsunuz, havada kalması gerekiyor. Yani burada mimarlık artı bir de matematik, geometri, mühendislik içerisine giriyor.
bu konuda da kitaplar araştırdım. Nasıl bağlamışlar? Bu strüktürleri de taşıyorum mesela platformları ama bunların hani sağ sola kayma durumları olabilir. Çünkü üstlerden tutunca alttaki platformun kayma durumu oluyor.
Hı hı.
Bunları da hani karşılıklı çapraz aslında metallerle tutturarak daha sağlamlığını araştırdık.
Kesinlikle. Sabit.
Evet. Onları da kesitte şu şekilde gösterebilirim. Bazı yerlerde karşılıklı aslında bu kesit geçtiği için hepsini göremiyoruz ama bazı yerlerde yanlarda da var bazılarında.
Evet.
Hani sadece önde değil yanlarda da oluyor. Hani ince çelik strüktürle bunları taşımayı hedefledik. Burada da rampaların geçişini görüyoruz. Ondan sonra burada işte dediğim gibi ucundan kalkıyor havadaki strüktür. Hem buradan bir geçiş sağlanıyor hem de aşağıya doğru bir iniş sağlanıyor. Bu şekilde.
Yani çatı yapısı düz ve stabil değil. Yani tek bir noktada devam etmiyor. Aynı zamanda bölgeye göre de aşağı inip bir tarafta yükseliyor. Orada da bir numarası var Deniz'in, kendi dokunuşu var.
Evet. <laughs> Evet, isterseniz renderları gösterebilirim.
Deniz'in render çalışmaları olayları çok güzel şekilde açıkladığını düşünüyorum.
Evet, burada hani küçük şekilde gösteriyor ama ben diğer haftaya geçersem.
Üzerine Evet.
Şimdi renderlarıma gelecek olursak önce bir üst örtüyü tekrar göstermek istedim render'da. Burada dediğim gibi bir peyzaj çalışması. Aslında bu yolları tutarak biraz da hani meydanları geniş bırakarak Girişlerde bu şekilde sağladım.
Evet.
Buradan da Arkeoloji Müzesi'nin girişini tutmak istedim. Kenarlarda yine rampalar, rampa sistemleriyle bir oturma mekanları, insanların orada vakit geçirebileceği, aslında piknik alanı da sayılabilecek.
Hmm. Aynı zamanda bir meydanında düzenliyor Deniz yaptığı projesinde.
Evet, bir meydan. Yani aslında jüride şöyle bir eleştiri olmuştu. Siz de fark etmişsinizdir belki, burası fazla boş kalmış diye. Hani buraları biraz daha yeşillendirebilirdik.
Evet.
Ama onun haricinde idare edebilecek.
Hı hı. Oturma elemanları falan olabilir çevrede böyle insanların.
Evet. Aynen öyle. Hani onlar da konulabilirdi. Daha sonra diğer paftamda giriş kısmını görüyoruz.
Buradan Marmaray'dan çıkıyoruz herhalde.
Evet, burada Marmaray metro çıkışının olduğu kısımdan çıkıyoruz.
Hı hı, güzel.
Daha sonra karşımıza böyle bir şey geliyor. Şimdi şöyle, hani platformları yapmıştık ya içeride. Tabii biz bunu kışın, yazın, işte hava sıcaklıklarında, yağmurlu durumlarda da kullanacağız. Ve insanların da buraya herhangi bir şekilde çöp atmaması, işte izinsiz girmemesi için çevresine aslında bir cam, strüktüre bir cam ekledik çevresine. Girişi de bu kısımdan verdik.
Güzel.
Şöyle ilerletebilirim. Yine aynı şekilde Marmaray metro çıkışının olduğu kısmı görüyoruz. Bu da hani aslında yapımızın en yüksek olduğu kısım. Çünkü köşeden tutup kaldırma işlemini uygulamıştık. Yine içerideki aslında uzay kafes sistemlerinin de strüktürünü görmek mümkün. Dediğimiz gibi yol aksını devam ettirdik. Üstünü nasıl kullanabiliriz? İnsanlar hani insan ölçeğinde nasıl görünüyorlar? Bu şekilde gösteriyorum. Yine aynı şekilde buradan da hani üst kata nasıl çıkıyoruz? Üst ölçeğe nasıl çıkıyoruz? İşte bisikletlilerin de kullanımı olabilir, kaykayların kullanımı olabilir. Ya da işte yeşil alanlarda oturma mekanları sağlanabilir diye düşündüm. Bu da aslında en alçaldığı kısım. En az göründüğü kısım. Burada da yine bir cam, strüktüre bir cam ekleyerek içeriye yine küçük miktarda görebilme sağlandı. Yine dış mekanların renderları var burada. Bu şekilde. Burada artık hani kapının olduğu kısma geliyoruz.
Hı hı.
Burada Arkeoloji Müzesi'nin giriş kısmı.
Acaba işte giriş çok mu camlaşma olmuş da açık kalmış?
Çok mu belli olmadı?
Çok şeffaf olmuş yani iç dış mekan. Yani bunun üzerinde
Ama bir arkeoloji müzesi bir sergileme mekanı olduğu için aslında çok da gizliliğe bir önem verdiğimiz bir mekan değil.
yani siz içeriği göstermek istediniz bu noktada.
Tabii yani illa içeriye girip görmeleri de şart değil. Hani çevresinden geçerken, işte Marmaray'dan çıktığında hani o kadar vakti olmayabilir ama geçerken burada ne varmış, işte bir bakalım içinde neler varmış diye de aslında biraz da açıklık bırakmak istedik. Ama hani dediğim gibi bir tık daha girişi belli edecek en azından bir şeyler de olabilirmiş. Sonradan projeye baktığımda fark ediyorum. Burada giriş kısmının içinden baktığımızda dediğim gibi uzay kafes sistemlerin aslında strüktürünü görüyoruz burada. Daha sonra buradaki ince aslında ama yeterli kolonlarla taşımasını görüyoruz. Bunlar işte platformları tutuyor aslında havada ve buraya yerleşiyor ki yere değmeden. Aslında burası daha sonradan eğer derlerse ki biz burayı tekrar kazacağız, bunları kaldırabilecekleri aslında bir strüktür oluşturmak istedim.
Güzel.
Bu şekilde.
Şöyle ilerletebilirim.
İç mekandan bakış açıları almış Deniz, açılar yapmış.
Evet, iç mekanları.
Yani Deniz burada genelde model ve şeye çok uğraşmış güzel açıklayabilmek için.
Ay, evet. Strüktürler, evet. Bu kısımlarda da yine strüktürü görüyoruz. Burada rampalarla aslında mekanlara geçişler sağladım. Burada aşağı kotları da görüyoruz. Aslında buradaki platformlar düz düz değil. Aslında birbirlerinin içine de giriyorlar. Son planlarımızda öyleydi. Hani buradan aşağıyı görebiliyor, aşağıdaki rampaları görebiliyorlar. Şimdi ilerleyen zamanlarda şey de görüyoruz. Alttan nasıl görünüyor hani? Nasıl bir atmosfer var? Onları da daha net gösterebilirim. İlk önce şurada şey göstermek istiyorum. Bu hani dediğim platformları taşıyan aslında. Hani bunları platformları taşıyanların sallanmaması için.
O çelik şey
Normalde burası tek kenarlardan tutulsa burası düz bir şey sallanır. Kağıt gibi ister istemez platformlar sallanır ki bunun deprem olasılığı var.
ister istemez platform. Tabii.
Herhangi bir doğal afet olayları var.
Kesinlikle.
Bu konularda hani bunların da sağlanmaması ve sağlam olması açısından çapraz çeliklerle aslında biz bunları tutturduk.
Hı.
Ki bunları da denge sağlayarak yaptık. Burada alt kottan nasıl görünüyoruz? Yine taşıyıcılarımız görünüyor. Tabii ki de belli bir düzeyde yere değmek zorundayız. Çünkü bunların herhangi bir yerde bir taşınması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunları da kenarlarda belli kolonlarla taşımak istedik.
Yani sergi alanları da bu alanlar değil mi?
Evet, sergi alanları da buraları. Burada insanların gezdiğini görüyoruz. Burada taşıyıcı elemanları görüyoruz. Burada yine dediğim o çelik, hani birbirlerini engelleyen elemanlar.
Güzel.
Burada yine gezinin son alanına geldiğimizde burada merdiven, asansör, çekirdeklerin olduğu kısmı aslında biraz daha köşeye atarak, biraz daha insanların gezisini engellemeden ama hani ihtiyaçları olduğunda kullanabilecekleri bir alan oluşturduk.
Güzel.
Ve yine girişin olduğu kısım ve hani son bu kadar.
Dışarıya bakış dıştan Gayet güzel bir proje.
Son olarak da şöyle söyleyeyim.
Eline sağlık, çok güzel olmuş yani. Farklı bir yaklaşım olmuş.
Teşekkür ederim.
Yani direkt bir kütleyi koymak yerine dik açı dikdörtgen o kazı alanına doğru platformlar oluşturarak onlar arasından geçişler yaparak güzel de bir iç örtüyle, kafes sistemiyle kurgulayaraktan projesini yaptı Deniz. Güzel bir proje oldu. Eline sağlık Deniz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle diyelim. Proje atölyesinde proje almak isteyen arkadaşlarımıza bir tavsiyen var mı?
Ya bence öncelikle hiç yapmadığınız bir konuda yapabilirler.
Evet.
Bilgi sahibi olduğunuz konularda yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Mesela ben müzeleri geziyorum ama hani çok fazla bilgi sahibi değilim. Ama diğer projelerime baktığımda neyin eksikliğini görüyorum, ne yapmam gerekiyor diye bakıyorum. Sonra diyorum ki benim bir müze yapmam gerekiyor ki nasıl işliyor, nasıl geziliyor, bunları öğrenmem gerekiyor. Bunlara bakıyorum. Ne ihtiyacım varsa aslında, ne öğrenmek istiyorsam bunu da tercih edebiliyorum. Ya da bildiğim bir konu üzerine de gidebiliyorum genel projelerde. Yani bir yer bulup onun tarihinle birlikte bir bağdaştırarak da bir yer yapabilirsiniz. Ya da konu bulup bunun üzerine nerede bunun konuda eksik var, nerede yapılabilir, bunlara bakabilirsiniz.
Katılıyorum.
Bu şekilde.
Çok güzel.
Arkadaşlar biz tekrardan Deniz'e çok teşekkür ediyoruz. Bizimle projesini paylaştı.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim kanalıma <laughs> konuk olduğum için.
Eğer ki aklınıza sunumla alakalı olsun, işte sohbetimizle alakalı bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz arada bakacağızdır ona. Biz bugün videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederiz. Diğerki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.